Bugün sizlerle sahiplendireceğimiz kuşlar üzerine buluştuk. Şu an damımızda dört yüz tane sahiplendirebileceğimiz güvercinler var. Şimdi bunları sizlere sırasıyla çekeceğiz. Anlatacağız. Ee, bazı tabii şartlarımız var. Yani adam uzak yerlerden bir tane iki tane güvercin istiyor. Bizim buna zamanımız yok. En az otuz tane olmak üzere güvercin sahiplendirebiliriz. Ha, buraya gelirseniz bir tane de veririz. Kaç tane isterseniz öyle veririz. Şimdi sırasıyla sahiplendireceğimiz güvercinleri sizlere bol bol çekeceğiz. Videomuz tahmini on beş dakikada sona erecek. Şimdi otuz taneden aşağı göndermiyoruz. Ee, tabii telefon açmanız gerekiyor. Mesajlara da cevap veremiyoruz. Telefon açın. Peki sahiplendireceğimiz kuşlar ne tarz? Ufak ayar var, posta ayarı var. Bir de renkli elvan dediğimiz ayarlar var. Bunların hepsini sizlerle birlikte paylaşacağız. Şu an dışarıda izlemekte olduğunuz kuşlar ufak ayar kuşumuz. Tahmini seksen doksan tane. Ee, dişi yok. İçinde üç beş tane şüpheli kuş var. Zaten göndereceğimiz kuşlara da onları koymayız. üç beş tane şüpheli var. Buradan isteyene kuş sahiplendirebiliriz. Toplam dört yüz tane arkadaşlar sahiplendireceğimiz kuş. Fiyatımız uygun. Fiyat cüzi. Biliyorsunuz yem fiyatları yükseldi. Piyasa düştü. Biz de piyasayı düşürdük. Böyle ilk videomuzda bunlarla buluşuyoruz. Şimdi bunları içeri koyalım. Posta ayarını açalım. Posta ayarı yüz kırk tane. Meli bunları içeri sürelim hadi. Az bir şey yem atsan oraya kolay mı girer? Arkadaşlar bunları sahiplendireceğiz. Gelen istediği gibi seçebilir. Gelmeyen de telefon açarsa biz yardımcı olmaya çalışırız. Fiyat uygun. Fiyatı buradan da söyleyebilirim. Mesela bu kuşu üst üste almak isterseniz kırkar liraya verebiliriz. doksan tane kuş kırkar lira. Şöyle içeri girince de çekelim. Hadi. Melih kapıyı kapatıver, hemen posta ayarını aç baba. Ben bunları posta açılana kadar yakından çekeyim. Böyle arkadaşlar. seksen doksan tane kuşumuz. Posta çıktı. Hemen oraya dönelim. Sizi eylemeyelim.
Bunlar da arkadaşlar dört yüz kuş. Toplu olarak hangi tarzı alırsan al kırkar lira. Bunlar postada tarzı dediğimiz kuşlar arkadaşlar. Posta ayarı. Burada tahmini yüz kırk tane kuş var. Fiyatımız yine toplu alımda hepsini alana kırkar lira. Böyle yüz kırk tane de posta ayarı kuşumuz sahiplendirecek. Dişi yine üç beş tane şüpheli var. Yani birazdan en son dişileri de çekeceğim. Dişi, kesin dişi gördüğümüzü ayırıyoruz. Böyle yüz kırk tane posta ayarı kuşumuz var. Sahiplendireceğiz bunları. En az otuz tane olmak üzere gönderim yapabiliyoruz. Ama işte seçmesi de sıkıntı ama onu telefonla ulaşırsanız sonuçlandırabiliriz. Böyle yüz kırk tane posta ayarı sahiplendireceğimiz kuşlar. Toplam dört yüz tane arkadaşlar. Sahiplendireceğimiz kuş dört yüz tane şu an. dört yüz tane kırkar lira diyoruz üst üste. Tüm kümeslerden seçmek yok. Eğer bu yüz kırk tane postayı alacaksan kırkar lira fiyatı. O kümesten alayım on tane, o kümesten alayım yirmi tane, o kümesten alayım on tane dersen fiyat değişir. elli olur, altmış olur, yetmiş olur. Ama böyle toplu alırsan kırk lira fiyatımız. Böyle yüz kırk tane posta ayarı kuşumuz. Şüpheli üç beş tane var. Onlar da kalabilir. Böyle yüz kırk tane posta ayarı kuşumuzu da sahiplendireceğiz. Toplam dört yüz tane. Yerimiz Osmaniye merkez. En az otuz tane gönderebiliriz. Böyle güzel kuşlar var. Eğer az almak istiyorsanız isteyen gele-, gelebilir yani. Gelip burada canlı da seçebilirsiniz. Ama gönderim yapın diyenler genelde uzak yerlerden gönderim yapın şeklinde geliyor. Onlara da en az otuz kuş gönderebiliriz. Aşağı olmaz arkadaşlar. Yani üç kuşa beş kuşa ayıracak zamanımız yok. Yani çünkü bir kuş göndermek için otogarla görüşüyorsun, otobüs saati bekliyorsun, otobüs geç geliyor bilmem ne, otogara git bilmem ne. üç kuş beş kuştan kazanacağımız on yirmi lira otuz lira para için bir saat iki saat ayırabilecek zamanımız yok. Böyle yüz kırk tane posta tarzı kuşumuz var. Önce videonun baş tarafında doksan civarı ufak ayar kuşumuzu çekmiştik. Şimdi bunları koyalım içeri. Bunları koyalım. Şimdi de orta ayar dediğimiz renkli elvan kuşlar, seyirlik kuşlar. Tabii herkesin keyfi farklı.
Biz renkli diyoruz. Adam ya bunun neresi renkli diyor. Kuş çok arkadaşlar. Şu an damımızda bin kadar kuş var. Sahiplendireceğimiz kuşların posta tarzı bunlardı. Şöyle bırakmayın bir dakika. Bunu böyle içeride de biraz çekeyim. yüz kırk tane posta ayarı kuşumuz kırkar liraya sahiplendirilecek. Ufak ayar kuşumuzun da fiyatı kırk lira. Şimdi de bizim ufak ayar değil de orta ayar dediğimiz orta ayar dediğimiz renkli kuşlar. Şöyle şu tarafa geçelim. Melih sulu önüne koy baba. Ve çıkart. Körü, hastası, topalı yok. Olanını ayırıyoruz. Böyle bu kuş da arkadaşlar yüz tane tahmini. yüz tane. Tabure getirin hele, ben yoruldum ya. Böyle arkadaşlar yüz tane de bizim orta ayar dediğimiz kuşlar. Yine bunun içinde de üç beş tane şüpheli kuş olabilir. Dişi gördükçe biz ayırıyoruz çit olan. Tabii çanak olanlar da oluyor. Bu kuşumuz da yüz tane yine kırkar liraya üst üste sahiplendirilecek. Hepsi ama arkadaşlar. Yani içinden on tane yirmi tane alalım kırkar liraya, öyle bir şey yok. Çok güzel kuşlar var içinde. Eğer hepsini alırsan kırkar lira. En az otuz tane olmak üzere gönderim yaparız. Yani şu an doksan tane ufak ayar, yüz kırk tane posta ayarı, yüz tane de şu an seyretmekte olduğunuz kuşu sahiplendireceğiz. Bir de doksan, yüz kırk daha iki yüz otuz, yüz de bu üç yüz otuz. Şu karşı kümeste de yetmiş tane kadar dişimiz var arkadaşlar yine damızlık anlamında. Onları da çekeceğiz. Bunları şimdi çekelim. Onlar dişileri zaten oraya atıyoruz. Kendi yavrudan dişilerimiz var. Kendi damızlık erkeklerimiz var diğer kümeslerde. Kendi yavrularımız var. Bu şekilde arkadaşlar yüz tane orta ayar dediğimiz renkli, elvan, karışık kuşlarımız sahiplendirilecek. Çok güzel kuşlar var içinde. Melih şöyle önüme az bir şey yem at ya. Melih şu önüme az bir şey su yem at hele. Kuş şöyle toplansın.
Şuraya at, tam önüme at. Ha. Evet arkadaşlar, bu yüz tane kuşumuzu da sahiplendireceğiz. Hepsinin toplu fiyatı kırkar lira. Seçmece fiyatı kırk beş, elli, elli beş, altmış lira. En az otuz tane olmak üzere. Üst limit altmış lira yani, en az otuz tane de. Ama ben bir tane alacağım, iki tane alacağım hocam dersen gönderim yapamıyoruz bir iki kuşu. Ama bir kuş, iki kuşu da gelirseniz değerinde hakkıyla sahiplendirebiliriz. Böyle yüz tane orta ayar renkli kuşumuz. Şu tarafa at, sağ tarafıma at. Bak onun ayağı ağrıyor.
Alabaşı değil mi hocam?
Alabaşın ayağı ağrıyor. Takım mı sıkıştı acaba, başka bir şey mi var?
Bence kapıya falan vurdu herhalde çıkarken.
Aha, ona bir bakalım videodan sonra. Böyle arkadaşlar, orta ayar renkli güzel gırlar var. sekiz on tane gır var içinde. Benim hoşuma gidiyor. Gümüş kuyruklar, alaca kuyruğu beyazlar, Macarlar. Böyle güzel kuşları sahiplendireceğiz. O kuşun ayağına çıt çıt sıkışmış bence.
Olabilir.
Neyse, videodan sonra unutma bakalım.
Alabaşı falan hocam.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bu kuşumuzu içeri alıyoruz inşallah. Dişilerimizi açıyoruz. Alın Melih. İçeri alın baba. En az otuz tane olmak üzere gönderim var. Islıkla alınır mı oğlum? Toplam dört yüz tane. Tabii sirkülasyon devam ediyor. Bugün bu var. üç gün beş gün sonra bu gider, başka gelir. Hadi baba. Hı. Melih kapıyı kapat. He, dişileri açın baba. Arkadaşlar bunlar da dişilerimiz. Kapıyı sağlam alın. Sulu önüne koy. Bunlar dişi arkadaşlar. yüzde doksan dokuz dişi. Kesinlikle içinde erkek yok. Bunlar böyle sahiplendirebileceğimiz dişiler. Yine renkli ağırlıklı. Postasını sattık. Posta tarzı içinde beş on tane var. Posta dişileri sattık. Kara nakışlı dişi yumurtlamadı arkadaşlar. İçinde bir kara nakışlı dişi var. Geçen sezondan bizde. Kendi dişimiz ama yumurtlamadı. Yalana gerek yok. Çok da güzel bir dişi.
Böyle arkadaşlar yetmiş seksen tane de renkli tarz dişilerimiz var sahiplendirecek. İsteyen damızla çitliğe almak için. Bunların da üst üste fiyatı kırkar lira. Ama içinde tekleme olarak beş yüz diyeceğimiz dişi de var. Güzel dişiler var. Bakın şöyle bir sarı mülemas dişi var. Güzel renkli dişiler var böyle. Osmaniyeli arkadaşlar gelip bakabilirler tekleme olarak. Durum böyle arkadaşlar. Şu arka kümeste otuz tane posta tarzı kendi yavrudan dişimiz var. iki buçuk yaşlı. Şu arkadaki kümeste kendi damızlık erkeklerim var. Burada bir kümeste kendi e, geçen iki bin yirmi bir yavrularım var. Onları sahiplendirmiyorum ama ısrar ederseniz yine de onlardan da gelip bakarsanız verebilirim. Durum böyle arkadaşlar. dört yüz tane kuşumuzu sahiplendireceğiz. Gelen istediği kadar alabilir. Bir tane de alabilir, dört yüzünü de alabilir. Ama gönderim yap hocam derseniz en az otuz tane gönderebiliriz. Hangi tarzdan diyorsanız telefonla ulaşın ama. Ufak ayar mı, posta tarzı mı, orta ayar elvan mı? Hangisini isterseniz onu sahiplendirebiliriz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Karışmaya gelirsek karışmamızı da on dakikaya bırakacağız. Bırakanlar da oldu. Şimdi hemen kuşu kapatıp karışmaya bırakacağız. Ama arkadaşlar bu sene çarşının tadı yok. Çarşının tadı yok. Havanın da tadı yok. Güzel karışmalar olmayınca ben de iştahlanmıyorum, çekmiyorum. Böyle arkadaşlar sahiplendireceğim kuşlar. Sahiplendirilecek kuş eksik olmuyor bizde her zaman. Yani her zaman şu an dört yüz tane var. altı yüz tane oluyor, yedi yüz tane oluyor. Bazen iki yüz taneye düşüyor. Sürekli elimizde sahiplendirebileceğimiz kuşlar var. Filo tarzı tabii. Filo tarzı kuşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videoya yeni girenler için tekrar şöyle hızlı hızlı çekin. Bu kuşu yavaş yavaş koymaya çalışın içeri. Onu revire atın sıkıntı varsa ya. Revire ayağı ağrıyan revire atın. Ha? Ha? Yok şimdi bir yere çarpmıştır. O revire atın. Bakarız sonra ilgileniriz. Videonun başında bunları çekmiştik arkadaşlar. doksan tane ufak ayar kuşumuz sahiplendireceğiz. kırk lira fiyatı. yüz kırk tane posta tarzı çekmiştik. Her yere yollarız. Türkiye'nin her yerine. Tabii yol ücreti alıcıya ait arkadaşlar. Yani şu an e, biliyorsunuz tüm fiyatlar yükseldi. Yani otobüslerde zam yapmış olabilir. Yani geçen sene civar illere kutu başı elli lira alıyorlardı. Uzak illere yüz lira, yüz yirmi liraya kadar fiyat istiyorlardı. Şu an otogarla görüşmemiz lazım. Telefonla ulaşın ama. Bura bizim posta ayarı dediğimiz kuşlar. yüz kırk tane burası.
Eğer tabii gönderim yaparsak kuşun kanadını manadını kontrol ederiz. Allah'ın izniyle hatalı kuş göndermeyiz. Şimdi burada en son yüz tane orta ayar renkli elvan kuşlarımız bu şekilde. dört yüz tane toplam sahiplendireceğimiz kuşlar. Bunlar benim iki bin yirmi bir yavrularım ve anneleri. Burada suyu dökmüşler tabii. Bu suluk dökülmüş arkadaşlar. Bu suluğu kullanmayın gerekirse. Ha, bu suluğu kenara koyun, kullanmayın bu suluğu. Burada damızlık erkeklerim var. kırk elli tane, elli tane var burada. Güzel balinalar var. Baştan kırmızı, baştan sarılar, renkli kuşlar var burada. Bir de benim ağalar filan, damızlık erkeklerim var. Dişiler bunlar arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da bir, bir yerden bir hediye kuş geldi. yirmi tane uzak yerlerden. Onları uçuracağım. Bunları sahiplendirmiyorum, satmıyorum. Bu hediyelerin içine kendi yavrudan otuz tane damın uçan kuşunu koydum. Mavi çıt çıtlılar. Uçan dişilerim. Karışmaya da bıraktılar. Arkadaşlar yukarıda. Şöyle. Nerede kuş nerede? Yeğenim. Ha? Ha, kuşumuz orada. Aşağıdan size çekeyim arkadaşlar üç beş dakika. Siz yukarı çıkacaksınız mı? Şunun telini vur. Yeni yeni tadı geldi. Hava açarsa size söz, karışma videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bu benim kuş. Bıraktılar. Hava bir türlü toparlamadı arkadaşlar. Şu an bile yaz günü gibi yani yirmi altı yirmi yedi derece. Burası soğumadı. Dağlara kar yağmadı. Hava kapalı, sisli. Bakın dağ tarafından görüyorsunuz. Kuş gidiyor ama. <coughs> Arkadaşlar bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kuş sahiplenmek isteyen arkadaşım varsa telefondan ulaşabilir. Kümes çok, kuş çok, fiyatlar uygun. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.